Gülce Oya kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine size farklı ve çok güzel örneklerle geldim. Böyle fıstıklı bir örneğimiz var. Başlamadan önce abone olmak ücretsiz ve zahmetsiz arkadaşlar. Lütfen abone olup ondan sonra seyredelim. Beğenip yorum yapmayı da ihmal etmeyelim. Bu şekilde örneğimiz fıstıkların arasında farklı bir gülden oluşuyor. Şöyle hemen bir tane fıstık göstermek istiyorum. Bir zürafa, üzerine bir düğüm, bir püskül, püskülün üzerine bir düğüm atıp yanındaki zürafaya iniyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arasının suyunu yapıyoruz. Arasına bir tane gül yapacağız. İsterseniz ipliğinizi kesip isterseniz böyle zürafayla da devam edebilirsiniz. Ben ipliğimi kesip gülü yapıp daha sonra tekrar yeşil ipimi ekleyeceğim. Hemen yanından iki zürafa ötesinden gülüne başlıyoruz arkadaşlar. Çift sararak ipimizi sabitliyoruz. Yandaki zürafaya geçerek şöyle hafif bombeli bir zürafa yapıyoruz. İpimizi temizleyelim.
Daha sonra zürafanın içine tekrar bir düğüm atalım ve ipimizi başa kaydıralım. Şimdi bu zürafanın içine küçük küçük zürafalar yapacağız. İşte gördüğünüz gibi. üç adet zürafamızı yaptık. Kenarlarından birer tane artırarak büyüteceğiz. Aynı birinci zürafanın içine tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Bu şekilde artırmış oluyoruz arkadaşlar. Boyutu küçük olsun. Tekrar sondaki zürafaya kadar gidip sondaki zürafada tekrar bir artırma daha yapacağız. Şimdi tekrar bunun içinde artırmayı yapıyorum. İpimizi kısaltıp sabitliyoruz. Tekrar baştaki zürafaya gidelim. Bir tane artırıp devam edelim. Sondaki zürafamızda tekrar artırmamızı yapıyoruz. Tekrar başa dönüp artırarak devam edelim.
Sonda da artırmamızı yapıyoruz. Bu şekilde büyüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı zürafa oldu. Üzerindeki zürafa sayılarının tek olması gerekiyor. O yüzden bir sıra daha yapacağız. Devam edelim. Son artırmamızda bu şekilde yaptık. Artırdık ve örneğimiz bu şekilde. üç, altı, yedi tane zürafamız var. Gördüğünüz gibi sıranın sayısının tek olması gerekiyor. Şimdi örneğin ayrıntılarını yapmaya başlayalım. Tekrar başa geldik. Baştaki zürafanın içine bir tane küçük sinek kanadı yapalım. Hemen yine kendi zürafasının içine inelim. İpimizi ayarlayıp sabitliyoruz. Yandaki zürafaya geçtik. Tekrar bunun içine de bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Tekrar alttaki yuvada tamamlayıp yandaki zürafamıza geçiyoruz. Tekrar sinek kanadımızı yapalım.
Bu şekilde bir zürafa, bir sinek kanadı olarak bu örneği tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı yaptıktan sonra arada bıraktığımız zürafalara yeni sırasını yapacağız arkadaşlar. İddia ediyorum ki bu örneği hiçbir yerde görmediniz. Çok farklı yeni bir örnek. İpleri aynı hizada yapalım. Tekrar sondaki arttırdığımız zürafanın içine girelim ve burada da bir tane sinek kanadımızı yapalım. Bu şekilde ilk sıramızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci sıraya geçerken şu en baştaki sinek kanadının yanındaki zürafaya arka taraftan şöyle bir geçiş yapıyorum. Şöyle ip arkada kalacak şekilde bir geçiş yapıyorum. Bu zürafanın içine tekrardan sinek kanadımı yapıyorum. Daha sonra şu arada bıraktığımız zürafalara arkaya attığımız ipi de içine alarak geçiyoruz. Arada bıraktığımız zürafalara tekrar sinek kanadı yaparak devam ediyoruz.
Şöyle aradaki zürafalarla devam edelim. Örneğimizin tekniği bu arkadaş. Dilerseniz ben örneği bitirip geleyim. Evet, oyamızın son kısımlarına doğru yaklaşırken iyice tekniğini göstermek istiyorum çünkü zor bir örnek. Böyle kat kat pili pili duran bir örnek. Yaparken biraz şaşırtabiliyor. Eğer acemiyseniz daha küçük sayılardan yapmaya başlarsanız sizin için daha kolay olacaktır. Şöyle öne doğru eğin. Şuradaki zürafayı bulun. Onun içine bir tane sinek kanadı yapın. Ben bile yaparken acaba şaşırdım mı diye telaşa düşüyorum arkadaşlar. Hemen yandakini de eğip şu aradaki zürafanın içine geçen sırada ikisinin arasında bıraktığımız zürafanın içine sinek kanadını yapıyoruz. Biraz arası küçük kalmış. Evet, son iki sıramız kaldı arkadaşlar. İyice yakından göstermek istiyorum. Karanfil oyamızı şu şekilde şu aradaki zürafaya gelip başa dönerek, bu ip arkada kalması lazım. Bir sinek kanadı yapıyorum.
Diğer ikisinin arasındaki zürafaya iyice yakından gösteriyorum şaşırmayın diye. Şuna gelip bir tane sinek kanadı da buraya yapıyorum. Evet, son sıramıza geliyoruz. Son sıra şu son yaptığım ikili sıranın ortasındaki zürafaya yapacağımız sinek kanadıyla sona eriyor. Şöyle çift düğüm atarak bitirelim arkadaşlar. Örneğimiz bu şekilde kat kat duran bir karanfil örneği arkadaşlar. Ütü de düzleniyor. Hiç telaş etmeyin. Örneğimizi tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, örneğimizin son hali böyle. Böyle kat kat pili pili karanfil gibi duran bir örnek. Çok güzel. Yapımı biraz zor ama alıştıktan sonra kolayca yapabileceğiniz bir örnek. Zevkle yapın, zevkle kullanın. Hoşça kalın.